Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Hacer'in, Ceyda'nın ve Tarık'ın artık sonu gelsin, Baran ve Dilan artık çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Miran ise artık Baran'a alışsın ve ona baba desin diyor. Beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Tarık Miran'ın Baran'a iyice alıştığını gördükten sonra artık Miran'la zaman geçiremeyecek ve her zaman Miran'a sinirlenmeye başlayacak. Fakat bu yüzden artık Miran'ın kalbini kırmamak için Baran ve Dilan'la bir anlaşma yapıp artık aralarından çekip gideceğini onlara söyleyecek. Çünkü Miran'ın artık kendisini iyi biri olarak bilmesini isteyecek. Ve Baran da bunları duyduktan sonra Tarık'ın aslında iyi bir baba olduğunu anlayacak. Fakat bu Hacer'in hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü Hacer Baran ile Dilan'ın mutlu olmasını asla istemeyecek. Ve en son Baran ve Dilan Miran'ı alıp at binmeye gittikten sonra Miran babasının çok güzel ata bindiğini görecek ve bunu Dilan'la paylaşacak. Ve sonradan Baran Miran'ı da ata binmeyi alıştırmaya başlayacak. Ve Baran, Dilan ve Miran artık çok güzel günler geçirmeye başlayacak. Fakat bu üçlünün mutlulukları fazla uzun sürmeyecek. Çünkü en son Hacer konaktan giderken bu mutluluğu bozacağını söylemişti. Fakat Baran bundan sonra Dilan'ı ve Miran'ı kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak ve her zaman onların en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.